Kulüpten kimler geldi, kimler geçti? Hiçbiri başaramadı. Beckham, İbrahimovic, Sergio Ramos, Kylian Mbappe, Neymar, Messi ve daha nicesi. Luis Enrique ve öğrencileri olmayanı oldurdular.
Bu sezon bir masal gibi başladı ama bir efsane olarak bitti. Yıldızlar gitti, herkes artık bitti dedi. Ama onlar inandı. Gençler sahneye çıktı, isimlerini tarihe kazıdı. Fransa Lig bir kazandılar. Fransa Kupası aldılar ve Şampiyonlar Ligi finalinde Inter'i tam beş sıfır mağlup ettiler. Doué, Dembele, Mayulu, Hakimi, Kvaratskhelia her biri ayrı bir yıldızdı. Paris Saint-Germain artık bir takımdan fazlası. Bu düşmeyenlerin, yeniden doğanların, gençliğin zaferi. Paris Saint-Germain iki bin yirmi beş sezonunun tartışmasız kralları. Bu sezonun adı inanç, cesaret ve zafer.